Kurgusuz serisine hoş geldiniz. Bugün hep beraber şöyle bir C vitamini üzerinden geçelim. Çünkü C vitamini önemli vitaminlerden bir tanesi ve ne kadar önemli olduğu aslına bakarsanız çok uzun yıllardır biliniyor. Eskiden denizciler çok uzun süre böyle karadan uzak kaldıkları zaman tabii beslenmeleri de çok bozuluyor. Bazı problemlerle karşı karşıya kalırlarmış. Ondan sonra buna dikkat çeken doktorlardan bir tanesi bir limon suyu içirmeye başlamış denizcilere ve denizcilerin o skorbut denen hastalığı ortadan kalkmış. Dolayısıyla aslında her ne kadar o dönemlerde hani bunda etkenin C vitamini eksikliği olduğu bilinmese de orada bir takım besinsel eksikliklerin bazı hastalıklara yol açtığı ortaya çıkmış. Ama yıllar sonrasında kimyasal olarak tanımlanmış ve askorbik asit ya da C vitamini hayatımıza girmiş. Biliyorsunuz vitaminler arasında yağda erir vitaminler var, suda erir vitaminler var. Yağda erir vitaminler A D E K diyoruz. Yani A, D, E, K. Adana, Diyarbakır, Edirne, Kastamonu. Diğerleri B vitamini, C vitamini, bunlar nerede? Suda eriyen vitaminler. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bir kere şunu hemen söyleyelim. Bazen hakikaten insanın aklı karışıyor. Ya acaba A vitamini nerededir, D vitamini nerededir, işte B nerede bulunur, C nerede bulunur falan. E, bu hani yağda erir kavramı ve suda erir kavramı bunun için bir ipucu aslında. Şimdi yağda erir vitaminler daha fazla yağlı bölgelerde olacağı için nerede bulunacaktır daha fazla? Hayvansal gıdalarda. Yani mesela yumurtada çok var. Neden? Çünkü yumurtanın kendisi zaten yağlı olduğu için yağda erir vitaminleri orada bulmak mümkün. Ha, suda erir vitaminler o zaman nerededir daha fazla? E daha fazla onlar da mesela bitkilerde. Ha, tabii ki mesela bazı bitkilerde yağ oranı da yüksek olduğu için bunlar da var. Ama kabaca böyle düşünebilirsiniz. Şimdi C vitamini günlük olarak bizim ihtiyacımız yaklaşık seksen doksan miligram civarında. Ee, erkeklerde biraz daha fazla, kadınlarda biraz daha az. Bir de bir grup var ki onların daha fazla C vitamini alması gerekiyor. Özellikle sigara içen kişilerde serbest oksi-, serbest oksijen radikalleri biraz daha yüksek olduğu için onlarda bir on beş yirmi miligram da yüksek, e, C vitamini ihtiyacı olduğu söyleniyor. Peki biz C vitaminini çok mu zor alıyoruz? Yani yediklerimizle içtiklerimizle C vitamini alamıyor muyuz? Aslında, e, çok kolay bir şekilde alıyoruz. Hemen, hemen size şunu söyleyeyim. Hani orta büyüklükteki bir, e, portakalda mesela günlük ihtiyacınızı karşılayacak C vitamini var. Yani yetmiş miligram orada var aslına bakarsanız. Ha, bu dönemde mesela neler var? İşte, e, bahar gelmeye başladı. Yavaş yavaş işte çilek mesela. Çileğin içinde de C vitamini var. Başka nerede var? E, kivinin içinde var. E, kivinin içinde de yaklaşık altmış beş miligram kadar C vitamini var. Dolayısıyla hani baktığınız zaman eğer iyi besleniyorsanız çok kolay bir şekilde C vitaminini alıyorsunuz. C vitamininin eksikliğinde biraz önce söylediğim gibi hani denizcilerde olan şeyler, e, ortaya çıkabilir gerçekten skorbut hastalığı. E, hani C vitamini ne işe yarıyor? Onun üzerinden bir bakalım. Bir kere C vitamini Antioksidan bir vitamin. Yani vücudumuzda ortaya çıkan serbest oksijen radikallerini ortamdan uzaklaştıran bir vitamin. Bunun önemi nereden kaynaklanıyor? Serbest oksijen radikalleri bizim inflamasyon dediğimiz bir mikropsuz iltihap sürecini başlatıyor vücudumuzda. Ve birçok hastalığın zemininde yatan aslında bu inflamasyon. Yani bu e, mikropsuz iltihap aslında. Yani kalp damar hastalıklarına da baksanız, işte kansere de baksanız, e, romatizmal hastalıklara da baksanız bunun altında bu yatıyor. Dolayısıyla C vitamininin e, antioksidan özelliği olması bu anlamda hakikaten önem kazanıyor. Peki e, acaba şimdi antioksidan deyince hemen mesela o zaman bu hastalıklardan korur mu? Yani kalp damar hastalıklarından korur mu? Bunun yanı sıra işte e, kanserden korur mu? Şimdi kalp damar hastalıklarında biraz daha koruyucu olabilir gibi görünüyor. Özellikle tansiyonu düşürmede biraz etkin gibi. Hakikaten hani e, baktığın zaman C vitamini takviyesi yapanlarda tansiyonun biraz daha kontrol altına alındığını görüyorsunuz. Ama bu böyle hani e, düşündüğünüz bir anda aklınıza gelmiş olabilir. İşte on beş tansiyonu on üçe indirmiyor, on altıyı on ikiye indirmiyor. Hani on dört buçuğu on dörde indiriyor. Bir kere hani beklentiyi de öyle çok yüksek tutmamak lazım. Ama yapılan çalışmalarda bazı kalp damar e, hastalıklarında, bazı çalışmalarda kalp damar hastalıklarından koruyormuş gibi görünüyor. Ama böyle şimdi büyük meta analiz dediğimiz şeyler var. Yani büyük çalışmalar var. Bir sürü çalışmanın sonuçlarını bir araya getirip baktığın zaman e, hani evet C vitamini takviyesi aldığın zaman kalp damar hastalıklarından korunuyorsun diye bir şey açıkçası e, şu ana kadar tespit edilmedi. Ama bazı çalışmalarda faydası olduğu görülmüş. Gelelim kanserden koruyor mu? E, büyük çalışmalara baktığın zaman C vitamini kanserden de çok koruyormuş gibi görünmüyor. Dolayısıyla bu anlamda hani C vitaminini e, hak ettiğinden daha fazla bir e, şey vermek doğru olmayabilir. Prim vermek doğru olmayabilir. C vitamini tabii en çok konuştuğumuz şeyi e, Pauling tarafından ortaya atılan C vitamini gripten korur veya işte mikrobik enfeksiyonlardan e, korur ön, e, yönergesiydi diyelim. E, şimdi orada baktığın zaman şunu görüyorsun aslında. Yani evet, başlangıçta bu Nobel ödüllü e, Pauling tarafından ortaya atılmış olan bu iddia daha sonra birçok çalışmaya konu oldu. Ve şu görüldü ki aslında C vitamini hakikaten bu soğuk algınlığından veya gripten insanı korumuyor. Yani bir kere bunu artık biliyoruz. Ama şöyle bir faydası var. C vitamini kullanan kişilerde hastalıklar daha hafif geçiyor. Bu grip hastalığı, grip daha hafif geçiyor, soğuk algınlığı daha hafif geçiyor. Ve bunun yanı sıra bir de şunu eklemek lazım. Özellikle çocuklarda süresi biraz kısalıyor ve çocukların okuldan geri kalma oranlarına, günlerine baktığınız zaman gün sayısına C vitamini takviyesi yapıldığı zaman hakikaten daha çabuk geçtiği için bu soğuk algınlığı okullarına daha hızlı dönüyorlarmış gibi görünüyor.
Şunu söyleyebiliriz bir tek, hani çalışmaların ortak özelliği şu. Rutinde bir gripten korunmak için C vitamini almanıza gerek yok. Ama özellikle soğuk ortamda çalışıyorsanız ve ağır iş yapıyorsanız, yani fiziksel olarak ağır işler yapıyorsanız o zaman C vitamininin bir miktar koruyucu etkisi olabilir deniyor. Bunun bir kere altını çizmek lazım. Bir de süreyi kısaltıyor. Tabii bu dönemde en çok konuştuğumuz şeylerden bir tanesi de acaba kovid on dokuzda C vitamini kullanımı e, fayda verir mi? Şimdi C vitamini e, çalışmalarda aslında çok yüksek dozda vermiş durumdalar. Yani biz mesela hani günde bin miligram, iki bin miligram alırken çalışmalarda damardan sekiz gram kadar verilmiş. Yani sekiz bin miligram verilmiş. Ve yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Yani ben yatan hastaya, yoğun bakımda yatan hastaya C vitamini takviyesi yaptığım zaman açıkçası hastalığı daha hafif geçirmiyor. Ama oksijenlenmesi daha iyi oluyor. Bir de burada hani hep bahsettiğimiz Covid hastalarında sitokin fırtınası var ya, o sitokin fırtınasının belirteçlerinden veya sorumlularından olarak sayabileceğimiz interleukin altı dediğimiz bu iltihabı kamçılayan bir kimyasal madde var. Onun düzeyi biraz düşüyor gibi görünüyor. Dolayısıyla hani net olarak hayır e, şunu diyemiyoruz. Covid'de işte C vitamini yüksek doz damardan verirsen hastalık çok hızlı toparlıyor. Hayır, maalesef böyle bir şey yok. Ama faydası olabilir yönünde bazı bulguların olduğunu da söylemek lazım. Tabii ki C vitamininin e, yara iyileşmesinde önemli bir rolü var. Neden? Çünkü kolajen yapısına giriyor. Kolajen dediğimiz şey bizim bütün bağ dokumuzda var olan bir madde, lif liftir. Bunları lastik gibi düşünebilirsiniz. Yani yüzünüzün mesela e, bu gerginliğini sağlayan kolajenlerdir. Eğer o kolajenler yeterli olmazsa o zaman yüzünüz <clears throat> mesela buruşmaya başlar. Elleriniz zaman içinde mesela buruşur. Neden? Çünkü kolajen yapımı zayıflamıştır. İşte <clears throat> e, C vitamini bu şeye geçiyor. Kolajen yapımında çok önemli görevler alıyor. O, bu anlamda bir kere mutlaka bunun altını çizmek lazım. O yüzden C vitamini eksikliğinde yara eksik, yara iyileşmesinde bozukluk olabilir. Bunun yanı sıra e, tendon, e, bağ, kemik ve bir sürü bağ dokusunun yapısının içinde de yer alıyor kolajen. Dolayısıyla C vitamini aslında bizim ayakta kalmamızı sağlayan o bağ dokusunun sağlamlığı açısından da çok önemli. Sonuç itibariyle evet, vücudumuzda sentez edilemeyen C vitaminini dışarıdan almak zorundayız. Ama eğer sağlıklı besleniyorsak ve dengeli besleniyorsak biz zaten C vitaminini yediklerimizle büyük oranda alıyoruz. Ancak bir yetersizlik durumu söz konusuysa, Diyet, mesela diyet uyguluyorsanız, günde altı yüz kalorinin altında diyete düşmek zorunda kaldıysanız veya bir mide bağırsak sisteminde probleminiz varsa, yani emilim problemi yaşıyorsanız, başka bir hastalık nedeniyle e, iştahla ilgili sıkıntınız yaşıyor, yaşıyorsanız o zaman bu durumda takviye yapmanın faydası olacaktır. Ama onun dışında hani çok böyle e, evet ben C vitamini alayım da işte koronavirüsten kurtulayım veya e, gripten korunayım demenin çok bir yeri yok gibi görünüyor. Hala öğrendiğimiz çok şey var Covid'de ama e, bence şunu çok net olarak biliyoruz. Gerçekten koronavirüste aslında korunmada veya koronavirüs hastalığında en önemli şey gerçekten bizim e, yakalandığımız anda vücudumuzun aslında belki de biraz buna hazır olması. O yüzden sağlıklı beslenme, dengeli beslenme, uyku, maske, mesafe, hijyen kurallarını hiçbir zaman unutmayalım ve elbette kötü alışkanlıklardan da uzak duralım. Videonun bu dakikasına kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir kurgusuz serisini daha burada bitiriyoruz. Yenilerinde görüşmek ümidiyle. Aa, tabii ki eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda kanala abone değilseniz kanala abone olmanız biliyorsunuz beni çok mutlu edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.